Selam. Bu derste omuz ve çevresi hakkında biraz farkındalık kazanmak ve bu bölgeyi derinlemesine ısıtmak için güzel bir pratik hazırladım. Umarım hoşuna gider. Hazırsan başlayalım. Dilersen oturarak da yapabilirsin bu seriyi. Ee, ama ayaktaysan, bana eşlik ediyorsan eğer şöyle dizlerini bir gevşet, omuzlarını bir rahatlat ve sonra yakala dirseklerini. Şöyle kollarını, omuzlarını gevşek bıraktığından emin ol. Derin bir nefes al burundan. Yavaşça bırak ağızdan. Aynen. Şimdi başı böyle farkındalıkla çok yavaş hareket ettirerek yavaşça göğsüne doğru düşürmeye başla. Ve ensende, boynunun arkasında yarattığın tansiyonu fark et. Kollar ağır, omuzlar rahat. Ve yine aynı yavaşlıkla başı merkezden geçirerek hafifçe bakışları yukarıya doğru taşı. Bak bakalım burada nasıl hissediyorsun? Bu sefer boynun gerildi biraz. Hmm, rahatsan tekrardan gel merkeze ve başı yavaşça bir omzuna doğru çok yüksek farkındalıkla çevirmeye başla. Boyun, omuz, hatta burun arasındaki bağı fark et. Ve yine aynı yavaşlıkla merkezden geçerek diğer omzuna doğru dön. Hiç acele etmiyorsun. Sanki böyle milim milim tarar gibi bu bölgeyi. Kolların rahat ve gevşek. Aynı farkındalıkla merkeze dönebilirsin. Tekrardan temizleyen bir nefes dolsun burundan. Bırak ağızdan.
Şimdi çözebilirsin kollarını ve tek kolunu şöyle sağa doğru uzatarak başla. O uzattığın kolunun el parmaklarını iyice kendine doğru çek ve avucunun kökünü sanki böyle bir duvarı ittirirmişçesine aktif kullanmaya çalış. Evet. Şimdi buradaki gerginliğin farkında olarak daha demin çevirdiğimiz gibi başı çok yavaş hareketlerle diğer yöne doğru göndermeye başla. Aynen. Çenen, boynun, omzun ve el parmak uçlarına kadar tüm kolun nasıl birbirine bağlı fark et. Ve iyiysen eğer burada burnunun ucuyla baktığın yöne doğru ufacık hamleler yapıp geri çekil. Sadece o sinirlerdeki tansiyonu arttırıp bırakmak için. Hop. Bir hamle yaptın, geri çekildin. Bir hamle yaptın, geri çekildin. Böyle ufak elektrik çarpması gibi hisler olabilir. Ve rahatsa eğer bedenin burada, tekrardan merkeze dönebilirsin. Uzattığın kolu rahatlatıp diğer tarafa geçmek için. Ortada yine biz nefesimizi alalım. Burundan dolsun, ağızdan bırak. <sighs> Ve diğer kolunu uzat. Yine avuç kökünü ittirmeyi ve parmakları kendine çekmeyi unutma. Aynen. Ve o gerginliği hissettikten sonra yavaş yavaş başı çevir. Çene, boyun, göğüs kasların, kürek kemiğinin etrafı, omzun etrafı, kolunun içi, dirseğin, alt kol, el bileği ve el parmak uçlarına kadar hisset. Ve iyiyse beden burunla ileriye doğru bir hamle ve hemen geri çekiliş. Ufacık bir hamle ve geri çekiliş. Oradaki gerginliği arttırıp bırakıyorsun. Nefesinin aktığından da emin ol burada. Ve sonra merkezinde durup yavaşça başı ortaya doğru al. Uzattığın kolu rahatlat. Dilersen kapatıp gözlerini şöyle bir fark et.
Burundan dolsun nefesin. Ağızdan rahatça bırak. Şimdi hadi gel bakalım. Al şöyle dirseklerini kavuştur yüzünün önünde. Çok da yüzünün değil, göğsünün önünde aslında. Avuç içlerinde birbirine temas ediyor. Aynen. Ve şöyle bir şey deneyeceğiz. Dirsekler bir yana giderken eller diğer yana. Buradaki gerginliği fark ediyoruz. Ve sonra tam aksi yöne. Bu sefer birazcık daha dışta fark ediyor olman lazım. Sırtta fark edebilirsin bu hareketlerin etkisini. Bir yandan bu bölgede bir ısı değişimi oluyor mu sen sağa sola giderken? Dikkatini koru bu alanda. İyi sen birazcık hızlan. Hmm. Ve sonra bırak kolları. Burundan tekrar derin bir nefes al. Ağızdan bırak. Hafif sallayabilirsin de kolları, omuzları şöyle. Şimdi yine aynı farkındalığı ve yavaşlığı koruyarak sol elini şöyle gövdenin sağ tarafına doğru çevir ve kolun mümkünse dümdüz olsun. Avuç için tavana bakıyor ve yavaşça kolu kaldırmaya başladın yukarıya doğru. Aynen. Şimdi bir noktaya geldiğinde, benimkiyle aynı görünmeyebilir. Bir noktaya geldiğinde bakıyorsun ki kol daha fazla gitmek istemiyor. Orada başlıyorsun baş parmağını içeriye doğru çevirmeye. Sen içeriye çevirdikçe kolun kolaylıkla yukarıya doğru kalkmaya başlıyor ve bedenin arkasına doğru göndermeye başlayacağız kolu. Dikkatin hep omuzun etrafında, neler olup bittiğine bakıyorsun. Ve yavaş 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 bedenin arkasına doğru geldi elin.
Avuç için hala dışarıya doğru dönük. Ve aynı farkındalıkla buradan geri gelmeyi deneyimleyeceğiz şimdi. Yavaşça kolu arka hatta böyle uzatmaya başladın. Bir noktada baktın, kolun daha fazla gitmek istemiyor. Bu sefer baş parmağı dışarıya doğru çevirerek ve omzunla bağlantıda kalarak hop, yavaş yavaş kolu yükselttin. Kol dönmeyi sürdürürken bedeninin ön tarafına doğru aldın onu. Ve bir turu tamamlamış bulundun bu şekilde. Aynı hareketi iki defa daha yapacağız. Bir tık hızlanabilirsin eğer hiçbir tansiyon vesaire hissetmediysen ama çok da hızlanmamanı tavsiye ederim. Hadi avuç için öne bakıyor. Bedeninin çapraz tarafındasın. Kol kalktı kalktığı yere kadar. Olmadığı yerden yavaşça eli döndürmeye başladın. Farkındalığın omzun etrafında. Kolun dönerken bir yandan da bedeninin arka hattına doğru seyahat ediyor. Ufacık adımlarla. Ve arka hattından tekrar yukarıya doğru kalkmaya başlıyor. Daha fazla gitmediği yerden zorlamıyorsun. Onun yerine rotasyona sokuyorsun. Omuz birazcık daha içeriye doğru yaklaşıyor belki. Kolun dümdüz kalmayı sürdürüyor. Ve tekrar avuç için tavana bakacak şekilde karşına geliyor elin. Aynen. Son kez. Yükseldi kol. Gitmediği yerden rotasyon başladı. Yavaşça bedeninin arkasına doğru aldın. Bedeninin arkasından tekrardan yükseldi, yükseldi. Gitmediği yerden dışa doğru açarak kolunu hop bedeninin önüne doğru getirdin ve serbest bıraktın. Sol kolla başlamıştık. İstersen gözlerini kapatıp bir fark et. İki kolun arasındaki, iki omzun arasındaki farkı hissetmeye çalış. Burundan derin nefes dolsun. Ağızdan boşalt. Kapalıysa arala gözleri. Hadi şimdi ikinci tur için tekrardan kolu yukarıya doğru yükseltmeye başla. Biraz daha deneyim kazandık burada. Biliyorsun içeriye doğru çeviriyorsun yükselmesi için.
Ve dönüşü durdurmadan farkındalığı omuz ve çevresinde gezindirerek avuç için dışarıya bakacak şekilde aldın kolu bedenin arkasına. Ve vakit kaybetmeden yükseltmeye başladın tekrar. Hop, gitmediği yerden bu sefer dışarıya doğru dönüyor kolun. Dönüş devam ediyor, hareket devam ediyor. Ve bedenin önüne geldikten sonra tekrar bu sefer sonuncu turu yapıyoruz. Tadını çıkara çıkara, her anın farkında kalarak bu egzersizi tamamlayalım seninle. Arkaya değdiği an kol tekrardan yükselmeye başlasın. Hop. Ve tekrar öne geldiğinde sağ kolunu da düşür. Dilersen gözlerini kapatıp nefeslen, soluklan. <sighs> Ve temizleyen nefesinle gel geri. Hadi şimdi al ellerini tekrardan şöyle gövdenin önünde birleştir. Ve bu sefer avuç içlerini yüzüne doğru açmaya başla. Sonra bileklerin sana doğru bükülürken, el parmakların sana doğru dönerken dışlarını ellerini temas etmeyi sürdür. Ve böyle içeriden ve aşağıdan geçerek baş parmağın etrafından dolanarak tekrardan namaste ellerini bul. Ve birkaç defa böyle bu hareketi tekrar edelim seninle. Hem el bileklerin, hem dirseklerin, hem de kolların tümüyle omuzlarınla çalışsın. Biraz aşağı yukarı gönderebilirsin kollarını. Ellerin teması sürdürüyor. Daha yavaş ya da daha hızlı gidebilirsin.
Birazcık ileriye doğru uzatmayı deneyebilirsin. Aynen. Ve o ileriye uzattığın yerden ellerin dışları birbirine değmişti ya. Bu sefer böyle aşağı doğru, kendine doğru alarak hop dışarıya doğru açılmayı deneyimle. Birkaç defa da burada gezin. Ve baktın ne zaman ellerin geldi sırt sırta gövdenin önünde. Hadi bu sefer de parmaklarını aşağı doğru göstererek gövdenin önünden geçir elleri ve teması koruyarak diğer yönde de birazcık hareket ettir. Hızı biraz arttırabilirsin. Bulunduğun yeri değiştirebilirsin. Hatta yukarıya doğru çıkarken ilk çalıştığımız yöne, ellerin sana doğru içeriden geçtiği yöne, aşağı dönerken de dışarıya doğru açıldıkları yöne gitmeyi deneyimleyebilirsin. El bileklerin, dirseklerin ve omuzlarının etrafında kalsın farkındalığın. Son bir kez daha yukarıya çıkıp aşağı inelim beraber. Sonra sal şöyle kollarını iki yana. Tekrardan temizleyen bir nefes al burundan. Ağızdan bırak. Ve başladığın pozisyona geri dön. Yakala dirseklerini. Tekrar bak bakalım çeneyi aşağı doğru düşürdüğünde, burnu yukarıya doğru kaldırdığında ve başı sağa, sola çevirdiğinde nasıl hissediyorsun? Hareket kapasitende, skalanda bir değişiklik oldu mu? Bu pratiği benimle paylaştığın için çok teşekkür ederim. Diğer pratiklerde görüşmek dileğiyle.